Sen... Ne oluyor? Buraya geleceğini nereden bildin?
Bazı insanlar gidebilir. Ama Swara kalbimden asla gitmez. Bugün buraya Ragini için geliyor. Ama benim için fark etmez. Sadece gelmesi benim için yeterli.
Bak görürsün. Bir gün senin için gelecek. Söz veriyorum.
Abla, Swara geldi.
Swara.
Katil! Ne cüretle buraya gelirsin? Anne, bu adam beni öldürmeye çalıştı.
Acını anlıyorum abi. Ama dediğin gibi Swara kalbinde. Görürsün abi. Yakında kalbindeki aşkı o da görecektir. Sen güçlü ol, tamam mı? Hadi.
Ee, sen git. Benim odada biraz işim var. Onu bitireyim.
Tamam. Tamam abi.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Buraya geleceğini biliyordum. Şu anda kardeşime ne kadar ihtiyacım var bir bilsen.
Geldim işte. Kardeşim ilk defa benden bir şey istemiş. Hayır diyemezdim ki.
Al işte. Yine numaraya başladılar. Bu iki kardeşi birbirinden ayırmam gerekiyor. Swara'nın hafızası geri gelirse sırrımı herkese anlatabilir. O benim hayatımı berbat etmeden önce onu bu evden göndermem gerek.
Gerçekten Swara. Seni burada görünce cidden çok sevindim.
Ha, Sujata, konuşacak mısınız yoksa?
Dur, ikinize nazar değmesini istemiyorum hiç. Kimsenin nazarı değmesin size. Hemen, hemen geliyorum.
Bundan sonra sadece senin sevdiğin yemekler yapılacak.
Aa, ve onun sevdiği bütün yemekleri de ben kendim yaparım.
Hayır, hayır, hayır. Senin çalışmana gerek yok Ragini.
Ama anne.
Yengem doğru söylüyor Ragini. Senin çalışmana gerek yok. Ayrıca bundan sonra senin adına ben karar vereceğim. Yemeğine, ilacına, diyetine, her şeye. Ve uymak zorundasın, tamam mı?
Peki Bayan Swara. Artık sen ne yapılmasını istersen ben de o şekilde yapacağım.
O zaman ben tatildeyim. Çünkü bütün işimi Swara yapacak. O zaman Ragini, senin bana ihtiyacın kalmadı değil mi?
Kesinlikle. Bundan sonra kardeşimle kalacağım ben.
Kal kal kal. Kardeşin o değil mi? Ben konuk odasına geçerim.
<laughs> Aman Lakşya sen de.
Yenge, bence abimin dediğini kabul et.
Evet.
Bana bak Uttara. Ne dedin sen?
Ah, abi bıraksana.
Ha?
Yenge baksana, abim ne yapıyor?
Alakşya, ne yapıyorsun sen? Uğraşma onunla.
Anne, o benimle uğraşırken iyiydi ama.
Delirdin mi sen?
Aman ya, hemen birleşin.
Tanrı Swara'mı nazarlardan korusun. Tanrı Ragini'mi ve doğacak bebeğini nazarlardan korusun. Ve birinin Ragini'me ve doğacak bebeğine nazarı değerse başına bütün kötülükler gelsin.
Sanskar dikkat et!
Sanskar!
Yengecim.
İyi misin? Dikkatli yürüsene bakayım. Yaralandın mı? Ne yapıyorsun? Böyle yürünür mü?
Swara?
Swara, hadi gel sana odanı göstereyim. Bak benimle çok iyi ilgilenmen gerekiyor. Yoksa yeğenin sana çok kızar. Hem sen yeğenin böyle düşünsün istemezsin. Değil mi?
Ben iyiyim Lucky. En azından aşkımızın hala bir yerlerde yaşadığını öğrendim.
Bak Swara, senin yüzünden elim yaralandı. Ama önemli değil. Senin için her şeyi yaparım. Her şeyi. Sen çok güzelsin.
Böyle iyi. Sahil, Swara. Bu kusursuz.
Swara, benimle ilgilenmen gerek. Belki süt isterim, belki ilaç alırım, meyve isterim. Hepsiyle ilgilen. İçeri gel, bu odada kalacaksın.
Ragini, sen benim için mi hazırladın? Bu odayı çok beğendim.
Hayır Swara. Bunları abim yaptı. Sırf senin için. Bu odadaki her şeyi seninle geçirdiği zamanları yad etmek için hazırladı.
Ben burada kalamam, gidiyorum.
Swara, ama benimle kalıp bana bakacağını söylemiştin. Unuttun mu yoksa sen?
Evet Ragini, söylemiştim. Ama sürekli beni öldürmeye çalışan bir adamın odasında kalamam.
Swara.
Ondan korktuğum için değil. Kendime saygımdan. Herkesin gözünde evli olabiliriz biz. Herkes bizi evli görebilir ama bence öyle değil. Benim için o bir yabancı. Ve hep öyle kalacak. Bu odada asla uyuyamam ben. Boğuluyormuş gibi hissederim.
Sen burada kal. Ben gidiyorum.
Sanskar, ne yapıyorsun sen?
Önemli değil Lucky. Swara burada kalsın. Ben misafir odasında kalırım.
Hayır. Evin misafiri benim. O odada ben kalırım.
Bu odayı benim süslediğim doğru Swara. Ve sadece senin için süslediğim de doğru. Ben sana asla zarar vermem Swara. Lütfen burada kal. Lütfen. Senden hiçbir şey istemiyorum Swara. Ama lütfen bu odada kal. Sadece rahatına bak. Söz veriyorum. Boğulduğunu asla hissetmeyeceksin. Burası senin odan.
Evet anne, Swara gayet iyi. Sen onu merak etme. Ben onun yanındayım sonuçta.
Biliyorum kızım. Sadece onun Sanskar'a karşı tepkisinden korkuyorum. Ne zaman onu görse çok sert tepki veriyor çünkü.
Biliyorum anne. Bu yüzden hafızası yavaş yavaş yerine gelsin diye uğraşıyorum ben de. Ve bugün olanlardan sonra hafızasını çok yakında geri kazanacağını hissediyorum.
Ne oldu ki?
Anne, Sanskar merdivenden düşmek üzereydi. Swara onu kurtardı ve çok korktu. Sanskar için çok endişelendi. Tıpkı eski Swara gibi davrandı.
Bu çok iyi haber.
Bu yüzden burada birkaç gün kalırsa da hafızasının geri geleceğini düşünüyorum.
Benim küçük Raginim.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Benim için neler yapıyorsun?
Anne neler diyorsun sen? Sen benim annemsin. Ben senin kızınım. Bir kız annesi için ne yapsa yetmez. Bu yüzden kendine ve doğacak kardeşimize çok iyi bak, olur mu? Başka bir şey istemem. Ben burayı idare ediyorum.
Peki.
Şimdi kapatıyorum. Sonra konuşuruz, tamam mı? İyi geceler.
Hoşça kal.
Gidip Swara'yı bir kontrol edeyim. Bu kapı neden açık ki? Tanrım, lütfen onları böyle ayırma. Ve çok yakında Sanskar Swara'sına kavuşsun.
Bana ne zaman güveneceksin Swara? Aşkımı ne zaman hissedeceksin? Seni çok özledim.
Sen! Ne yapıyorsun? Beni öldürmeye mi geldin?
Hayır, Swara bak.
Dur! Uzak dur benden! Yaklaşmaya kalkma sakın.
Bak.
Kapa çeneni! Sus! Buraya senin için değil, kardeşimle bebeği için geldim. Neden peşimdesin? Hemen çık odamdan yoksa polisi çağırırım. Çık buradan!
Swara yeter artık. Ne oldu sana? Sana zarar verebileceğimi nasıl düşünebiliyorsun sen? Seni seviyorum ben. Ölürüm ama sana bir şey olmasına izin vermem. Sen her şeyi nasıl unutabildin? Aşkımızı, evliliğimizi birlikte yaşamaya yemin ettik biz. Birbirimize söz verdik. Her durumda birbirimize güvenecektik. Nasıl unuttun? Lütfen, lütfen bir kerecik bana güven. Seni seviyorum.
Şeker benim çok midem bulanıyor. İlacımı verir misin lütfen?
Mişti, ilacın bitmiş. Hemen alacağım.
Ha, tamam. Kapıyı kapatır mısın lütfen?
Tamam.
Şeker! Yarmışta.
Evet anne.
Al, adak. Bu da... Şeker nerede?
Ee, anne, o biraz dolaşmaya çıktı. Şimdi gelir.
Peki, hadi dinlen sen.
Ah hayır, ben senin yemeğini koyarım.
Ram, Sahil ve Bayan Maya ile konuşup Sargam Derneği'ni açmamız gerek. En kısa zamanda açılmasını istiyorum.
Haklısın baba. Projeye en kısa zamanda başlamalıyız. Ben bugün Sahil'le konuşurum.
Al Ragini. Katmer al.
Aa, bu kuru katmeri yiyemez ki. Yumuşak değil bu. Eğer üstüne yağ sürersem çok daha iyi olur ve rahat rahat yer. Bunu hemen ye.
Aa,
Ye de dökülmesin. Çabuk ol, içindeki yağ dökülüyor.
yenge beni böyle beslersen iki günde çok şişko olurum ben ama.
Hadi ama öyle söylenir mi? <laughs>
Aman bu zamane kızlarına da ne oldu hiç anlamıyorum. Sürekli kilolarını düşünüyorlar. Salatalık yiyorlar, sonra tığ gibi ortada dolaşıyorlar. Bak ben torunumun elma gibi toz toparlak olmasını istiyorum. Beni anladın mı kızıma? Şu yabancılar gibi, hani takvimlerdeki çocuklar gibi. Hadi ye bakalım.
Yenge, eğer elma gibi çocuk istiyorsan o zaman elma yiyeyim ben de.